Bağışıklık hücrelerini düzenlemek diyete bağlı obeziteyi tedavi edebilir mi?
En az bir predispozan faktöre sahip kişilerde kalp yetmezliği riskinin yüzde yirmi. Benler ve melanomlar, melanosit adı verilen aynı hücreden gelen cilt tümörleridir.
İrlanda ve Almanya'dan araştırmacılar obezite ile ilişkili iltihaplanmaya katkıda bulunan belirli hücreleri izole ettiklerine inanıyorlar. Science Translational Medicine dergisinde yer alan araştırma, belirli hücre bileşenlerini yönetmenin obeziteyi ve tip iki diyabet gibi ilgili hastalık riskini azaltmaya nasıl yardımcı olabileceğini ele alıyor. Bir bakışta obezite. C D C iki bin on yedi iki bin on sekiz verilerine göre obezite A B D'deki yetişkinlerin yüzde kırk iki nokta dördünü etkiledi. Sağlık uzmanları vücut kitle indeksi yirmi beşe ulaştığında insanları fazla kilolu olarak kabul eder ve otuz olduğunda obez olarak nitelendirirler. Gıda tüketimi ve aktivite seviyeleri de dahil olmak üzere çeşitli faktörler obeziteye katkıda bulunur. Ancak araştırmacılar obezitenin sözde enerji dengesi hipotezini giderek daha fazla sorgulamaktadır. Travma, stres ve steroidler gibi bazı ilaçlar da kilo alımına katkıda bulunabilir. Vücutta iltihaplanma nasıl olur? Enflamasyon obeziteye katkıda bulunan bir faktördür. İki tür inflamasyon vardır: akut ve kronik. Akut inflamasyon bir yaralanma veya enfeksiyon sırasında ortaya çıkar. Bağışıklık sistemi iyileşmeye yardımcı olan sitokinleri serbest bırakır. Bununla birlikte kronik inflamasyon uzun sürelidir ve bir kişinin bağışıklık sistemi sürekli olarak aşırı uyarıldığında ortaya çıkabilir. Bu meydana geldiğinde vücuttaki bazı işlevler düzensiz hale gelir. Kronik inflamasyonla ilgili önemli bir sağlık sorunu obezitedir. Yağ dokusu veya vücut yağı bir tür sitokin üretir. Sağlık uzmanları obezitesi olan kişilerde bu sitokinlerin aşırı miktarlarının vücudu düzensiz hale getirdiğini ve bunun da metabolik bozukluklara ve kalp hastalığına yol açabileceğini düşünüyor. Imperial College London'da diyabet, endokrinoloji ve genel dahiliye alanlarında fahri danışman ve biyomühendislik bölümünde öğretim üyesi Doktor Victoria Salem, yağ geleneksel olarak aşırı enerji için pasif bir depolama organı olarak düşünülmüştür. Ancak son birkaç on yılda metabolik sinyalleşmede çok sayıda başka rolü olduğu giderek daha fazla anlaşılmıştır dedi. Obezite çalışması nasıl yapıldı? Araştırmacılar P D L bir molekülünün obezitenin gelişmesinde rol oynadığını öne sürdüler. P D L bir, bağışıklık sistemi içinde hücre sinyalleşmesine yer alan bir kontrol noktası proteinidir. Yazarlara göre P D L bir yağ dokusu bağışıklık hücresi bileşimini düzenler. Yazarlar, artan kanıtlar obezitesi olan kişilerde düşük dereceli bir iltihaplanma durumuna yol açan bağışıklık sisteminin derin düzensizliğini gösteriyor diye yazıyor. Araştırmacılar dendritik hücreler, T hücreleri, makrofajlar ve doğuştan gelen lenfoid hücreler dahil olmak üzere farklı hücre türlerinde P D L birden yoksun olacak şekilde genetik olarak değiştirilmiş vahşi tip fareleri ve normal fareleri karşılaştırdılar. Her iki fare grubunu da yüksek yağlı bir diyetle beslediler ve ardından hangi grubun daha fazla kilo aldığını karşılaştırdılar. Dendritik hücrelerinde P D L bir bulunmayan farelerin yüksek yağlı diyetle on iki hafta sonra önemli ölçüde daha fazla kilo aldıklarını buldular. Bu grup ayrıca tip iki diyabete yol açan insülin direncini de arttırdı. Yazarlara göre bu sonuçlar obezitenin kontrolü için bağışıklık düzenleyici P D L birin kritik rolünü açıkça göstermekte.
Obez bireylerin viseral yağındaki hücrelerin bu yeni kontrol noktası düzenlemesi süreci, bağışıklık sisteminin obezite ve tip iki diyabet gibi durumlara yol açabilecek diyete bağlı kilo alımını nasıl kontrol ettiğine dair anlayışımızı geliştiriyor diyor. Çalışmanın yardımcı yazarlarından ve İrlanda'daki Trinity College Dublin Tıp Fakültesinden Translasyonel İmmünoloji Grubu'nun başkanı Profesör Padraic Phelan. Farelerde obezitede P D L birin önemini belirledikten sonra bilim adamları insan çalışmasına geçti ve obezitesi olan kişilerde P D L birin fazla üretildiğini buldu. Almanya'daki Erlangen Üniversite Hastanesi'nde baş araştırmacı ve yardımcı yazar Doktor Christian Schwarz, yalnızca klinik öncesi modelleri kullanan temel araştırma çabalarımız sayesinde hastaların örneklerine erişebildik ve bulgularımızı insan hastalıklarıyla ilişkilendirebildik diyor. Çalışma sonuçları nasıl? Araştırmacılar P D L birin önemini öğrenmenin gelecekteki kilo verme tedavilerini etkileyebileceğini umuyor. Doktor Schwarz, obezitesi olan insanlara yardım etmek için ilgili belirli hücre popülasyonları üzerindeki bu kontrol noktasını nasıl manipüle edeceğimizi şimdi araştırmak ilginç olacak diyor. Bariyatrik cerrah ve Orange Coast Tıp Merkezi'ndeki Memorial Care Cerrahi Kilo Kaybı Merkezi'nin tıbbi direktörü Doktor Mir Ali, bu makale obeziteye giden başka bir fizyolojik yolun açıklığa kavuşturulması açısından ilginç. Obezite hormonal ve metabolik etkileşimlerin karmaşık bir etkileşimi olduğundan bu başka bir mekanizmaya ışık tutuyor dedi. Potansiyel olarak obeziteye giden bu yolu engelleyebilecek güvenli ve etkili bir ilaç bulma olasılığı var diye ekledim.
Alimila, sağlığınızın hizmetinde.